Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu mengene arkadaşlar. Bu mengenemizin mili kırıldı arkadaşlar. Ve mili kırılması sebebiyle farklı bir şey uydurmaya çalışacağız. Bunu siz değerli dostlarımla adım adım paylaşmaya çalışacağım. Normal mengeniz sağlamsa ve mili kırıldıysa ucuz ve basit yoldan nasıl mengenenizi eskisi gibi kullanabilirsiniz? Bunu sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Döküm demir olduğu için arkadaşlar kaynak tutmuyor. Bilginiz olsun. Bu onun milini tutan alt taban vidası. Şurada görmüş olduğunuz gibi zorlama sonrası şuradaki mili iki parçaya bölündü. Ve mili kaynakla tutturulabilir miydi? Ondan emin değilim. Kırılan mil döküm müydü değil miydi? Çünkü elimde yok şu an o mil. Ama en azından milinin yerine neler uydurulabilir? Bunu sizlere paylaşmaya, anlatmaya